Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar, hepinize merhabalar. Ben Özkan. Bugün PlayStation Kolik'le RDR2 devam ediyor.
Come on.
Evet arkadaşlar.
Come on now. Get moving, will you?
Hemen devama başlayalım. Devam videomuzun başlangıç kısmını geçeceğiz. Bir dakika, orada yeşil bir ışık gördün mü? Kapıymış anasını satayım. Evet. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bayağı iyiyim ya. Oyun sonlarına doğru yaklaştık. Birkaç görevimiz kaldı. Ondan sonrası yaygara kopacak arkadaşlar. Evet, muhteşem grafiklerin devam ediyor oyunumuz. Oyun cidden ne, o akustiğini çok iyi yapmışlar. Yani uzaktan adamın sesi geliyor. Ben adamın sesini gayet net duyuyorum. Bu arada sakallarım bayağı bir uzamış ya. Ben şu sakalları bir keseyim. Bir dakika bakayım. Berber neredeydi ya? Berber bu saatte işlemiyor mu? Aa, bak. Nerede lan? Yakınlarda olması gerekiyor. Evet ama göremiyorum şu an. Yok ya. Allah Allah. Ha, buradaymış. Ya sakalım fazlasıyla uzadı abi ya.
Okay, fella.
Bu sakalla kaşındırıyor ya. Olmuyor böyle.
Buralar da geceleyin bir güzel oluyor ha. Buradan geçebilir miyim? Yok ya. Ne bakıyorsun kardeş? Neyse, geceleyin çalışıyor musun kardeşim? Ha? Yani ışını yanıyor, içeridesin. Ya abi bak, döveceğim seni. Bir de seni mi bekleyeceğim ya? Evet, koltuğumuzu da bir ayarlayalım. Evet, böyle daha iyi. Değil mi? Hey berber, hey berber. Gel birader.
Hello. Looking for a trim?
Merhabalar.
Got an idea of what you want?
Sakalımı saçımı bir kes abi ya. Böyle daha iyi gibi duruyor. Evet, bu daha iyi. Şöyle bir kes abi.
Thank you.
Bir de sakal keser misin kardeşim? Yok, bunlar değil. Bu da değil değil mi? Heh. Ben mi hatırlamıyorum? Yanlış hatırlıyorum galiba. Heh, burada bu. Abi bu kadar kestireceğim ama
Mighty fine if I do say so.
ben bıyık seviyorum abi. Sen bana böyle bir bıyık yap abi.
That's looks pretty good.
Hocam, diğer yerleri niye o kadar absürt kestin sen? Ha? Acaba diyorum bıyıklı değil de böyle daha mı iyi?
Whiskers are all the fashion now, from what I hear.
Tamam, böyle daha iyi ya. Bıyığı boş verelim. Teşekkür ettim kardeş.
Please, tell your friends about us.
Allah Allah. Hangi arkadaş senden bahsedeyim?
Senor?
Oğlum arkadaşlar mı? Seni soyar lan.
Homes for the blind? Oh, Christ! Hmm. Oh, is someone there? Hello? Move it. Please. Can you... Whoa! Hey! Hi.
Ha. Sen kördün değil mi?
Is someone there? I'm just a poor blind man.
Bak git.
Okay, I ain't really blind. Just take it easy. Well, <laughs> I'll be on my way.
Yalancı seni. İçindeki paraları da alsaydın. Hı? Evet.
Morning, sir. No, don't, no.
At kimin lan? Birinin atı ölmüş.
I've never seen anything like that before.
Merhaba köpek. Vay be. Birinin atı ölmüş.
Oh my God.
You can cut that out right now.
Sus lan. Bayanlar.
Nice to see you, ladies.
Buenos días, señor.
İspanyolca bilmiyorum maalesef. Evet. Nerede lan bu Sadie ha?
Fine morning.
Morning to you.
Any problems coming in?
Nah.
Guess they know now we ain't in the city.
Who, Mr. Milton's friends?
Önceki bölümde bug'dan dolayı bu kısım kesilmişti.
Yeah, they've had patrols out ever since you boys disappeared. Well, at least you're alive.
Ondan dolayı tekrardan geçiyorum.
For now, yeah.
What happened in,
Oyun bug'a girdi ya.
Guarma?
Yeah.
Donmuştu öyle. Ben de kapattım.
Nothing nice.
Mecbur kaldım.
What happened to Dutch? Because he seems...
I don't know. Seems as what began happening in Blackwater began happening years ago, maybe. A slow decline, I guess.
What do you mean?
I ain't quite sure.
What happened here?
I started gathering people up as best I Hosea.
So that too.
Hell, we got Lenny's body out as well, right out of the morgue, and buried them together. Follow me.
Tabii.
Yeah.
Seni takip etmeyeceğim. Kimi takip edeceğim?
So, what's your plan here?
Well, I figure before we do anything, we need to make sure John's even still at this prison.
And how do we do that?
We need to get up high enough to get a proper look at the place.
Oh, hell. It's on an island, ain't it? Unless you're planning on learning how to fly.
That's exactly what we're gonna... Whatever you call him. He thinks we're just in it for a lesson. Bit of a tour. <laughs> He's quite the character. I think you'll like him.
You know, I'm impressed. You really stepped things up, ain't you?
Hey, we didn't know if you was even coming back. Whole thing hit folks real hard. You can see it. Karen's gone falling fully into the bottle. Strauss is a bag of nerves. Swanson, well, Swanson's actually gone and cleaned up his act. So I guess it ain't all gone to shit. I'm just happy you boys were able to find us. Javier said he got the letter I left at the post office.
That was a good idea.
Until the Pinkertons showed up. Oh, she a beauty, ain't she?
From here on the ground, yes.
Mr. Bullard? Mr. Bullard.
Ah, Mrs. Adler! It's good to see you. Good to see you. Ah!
This is my friend I told you about, Mr. Morgan.
Ah, yes, Arturo Bullard. At your service, sir, at your service.
Arthur Morgan.
Well, it's a nice, fresh day for flying, sir. A day like today, and Icarus would have made it across the sea. <laughs> Ha ha ha! Have you ever flown before, sir?
No.
Oh, well, it's quite a thing. Quite a thing. Now, put these on and hop in.
Well, ain't she coming?
Ah, well, women can't fly, sir. <laughs> Are you insane?
They can't.
Oh, no, sir. It does terrible damage to them, to their vapors. I thought everyone knew about that. Why, a delicate flower like Mrs. Adler? <laughs> Heavens above or below. Ah.
Where'd you find this guy?
<laughs> I told you you two would get on.
Are you sure about this?
Certain, sir. Quite certain. Mrs., let us away. Wish us luck. I've only crashed twice. Now, pull on that rope and hope for the best.
You boys have fun.
How did you get out of this?
Up, up, and away.
Right. Time to catch a few vapors of our own. It's a little overcast, but I'm expecting some good wind once we're high enough. We should still have some decent views over the river. Now, one hates to be coarse, but on the subject of ablutions, liquids over the side, solids, do your utmost to levy the situation until we land.
Okay, Mr. Bullard.
I had a client once who fell foul to a rotten oyster on the ascent. A decidedly harrowing experience for all involved. Keep going, sir. We need to get up above the clouds. It really is stunning up there. You'll have seen nothing like it. All right, then, let's break through these clouds.
Oo, sevindim Burak. Hoş geldin bu arada.
Oh, my God.
Nasıl etki yarattı ama bitirince.
Yes, heavenly indeed. Quite remarkable, isn't it? Feels like we have a nice westerly wind, so keep her around this height. This particular vessel is state-of-the-art, sir. Imported from Europe. Won't find more than a couple of these on this side of the pond.
Oyun hikayesi insanın üzerinde büyük bir etkisi bırakıyor.
So long as it works.
Maybe ease off the throttle there, sir.
Yani oyunu bitirince var ya, o etkiyi zaten senin üzerinde bırakmış oluyor.
Please descend a little.
Diyorsun vay be.
There isn't enough wind at this height.
Bu neydi, ne yaşadım diyorsun. Vay bulutlara baksana. Oo dur. Yükselirken <laughs> fark etmemişim. Evet. Baya baya yükseldim birden.
That's it.
Evet.
Try to keep us around this height.
Onlar da çok uzun sürmüyor zaten.
You sure you shouldn't be doing this?
Oh, not at all. A child could operate this with a little supervision.
Evet. Şu anda zaten o bölümdeyim. Chapter 6'dayım.
Besides, Mrs. Adler told me you were very keen to learn the ropes. We have plenty of those.
She did, did she?
Chapter 6'da zaten bayağı duygusal ve yıkıcı bir bölüm.
Arthur and Arturo. How perfect is this? My mother was a keen student of the Italianate. My brother's called Baldessario, so you could say I got off lightly.
Evet.
Look, I'm trying to concentrate here.
İşte hatırladığım birkaç görev kaldı.
Up the heat now, we're a little below.
Şu anda aklımda birkaç şey var yapmamız gereken. Onları da yapınca finito.
Did you breakfast in the city this morning, Mr. Morgan?
Not exactly.
Aleykümselam Yunus. Ne haber?
Well, I have a boiled egg in my pocket here that you're very welcome to.
Nasıl gidiyor?
I think I'm all right, thank you. Recalling the ablutions discussion.
Keşke Rockstar işte Türkçe desteği verse böyle oyunlarına.
Well, just say the word.
Yeni bir oyun yapıyor mesela. Yok o farklı mı? Yok o ben yanlış hatırlıyorum. Şeyden karıştırdım. GTA 6 ile karıştırdım.
So, if I may ask, what got you interested in the pursuit of aviation?
Sıkıntı yok kanka, ne kadar kalırsan ben buradayım. İstediğin zaman gelirsin. Büyük ihtimalle dersleriniz de var zaten.
I didn't exactly. Mrs. Adler thought she'd surprise
Dönem sonuna yaklaştınız, onu tahmin edebiliyorum.
Ah, a very nice woman. And no shrinking violet.
me. Definitely not.
Evet.
I prefer slightly more feminine attire on a lady, but variety is the very spice of life, as they say.
Yani dediğim gibi Türkçe desteği verseydi mesela muhteşem olur. Mesela Naughty Dog var ya, The Last of Us'ın yapımcısı.
Or is it, though? Did you know they locked up the man who wrote that in a mental asylum?
Abi adamlar Türkçe dil desteği koymuşlar mesela.
I did not, Mr. Bullard.
Direkt konuşma olarak Türkçe. Ya da bu bayağı büyük bir etkisi oluyor oyunlarda.
See that building up ahead on the island? That's the infamous Sisika Penitentiary. We shouldn't fly too near to it, though, sir.
Sorry, we're going in for a closer look.
Evet. Oyunu bir kere bitirmiştim. Onu az çok hatırlıyorum da.
What do you mean?
Bakalım göreceğiz ya.
Mr. Morgan, please, this is most irregular.
Well, you want a happy customer, don't you?
Look, this isn't funny now. What on earth are you doing? The guards are bound to spot us.
Calm down. They won't care if we stay high enough. I'm just looking for a friend of mine.
A friend?
Poor bastard has a habit of being in the wrong place at the wrong time.
Ghost of
I heard they got him working the fields in a chain gang.
Tsushima mı? Onu mu diyorum? Yoti vardı.
Dear God.
Bir de Tsushima vardı. Şimdi kanka alınır mı? Ben oynadım. Açıkçası çok da beğendim. Öyle söyleyeyim. Zaten Türkçe dil desteği de var. Hatta Türkçe dil desteğini de abartmışlar.
The wind.
Mesela şey var.
This is most unusual.
Eski Türkçe gibi konuşulan.
Relax, Mr. Bullard, and take over.
Ne yaparsın buralarda gibi konuşma eklemişler.
Keep us well away.
I'll do my best. This filly isn't the easiest to control, you
Gayet iyi olmuş.
That ain't John.
know.
All right, let's try one of the other fields.
Normal olarak da var.
Please hurry.
Hangisi daha hoşuna giderse mesela.
Is that him? Yeah, that's him.
Oh,
Ah! My God!
What are you doing?
They're Shooting at us!
I can see that.
I said!
Açıkçası şöyle söyleyeyim. Spider-Man şeyi yok. Türkçe dil desteği yok.
This is absolutely insane.
Yani ben oynadım. Türkçe dil desteği olmadığı için de biraz fazla görevleri anlamıyorsun zaten.
Didn't I tell you this would happen? The wind speed is picking up.
Maalesef. Bayağı vuruyorlar bu arada.
We should stay at this altitude. It's heading northwesterly, so that should take us back to land.
Ancak hikaye bakımından şöyle söyleyeyim.
Dear God, I'm shaking like a leaf.
Spider-Man 2 diyorsan Spider-Man 2 al.
All right, we're in the clear now, Mr. Bullard. You can get up.
Bannerlord.
Good Lord, my heart is pounding.
Bannerlord.
<sighs> I must say, the specifics of this job were not described to me at all sufficiently.
Ama nereden tanıdık geliyor? Oynamadım ha. Bak ben doğrusunu söyleyeyim oynamadım ama oynadım mı?
Well, it's done now.
Hangi oyun? Ben bunu şey yaparım. Bak.
Chased.
Yes. Try and get us near.
Will there be more trouble, sir?
Hop hop hop.
I expect so.
I'm starting to rather enjoy this.
Ne alçaklar. Ne haber? Hop.
Hey, Sadie, up here! Shit, they're O'Driscolls.
Mrs. Adler has a lot to answer for.
Yes, she does.
Gel kankam.
I think I might need to adjust my feet.
Bakıyorum hemen.
What was she thinking messing with the O'Driscolls right now?
Vallahi açıkça şöyle söyleyeyim. Ben psikolojim çok kaldırmıyor şeyleri.
You show them, Mr.
Riskli oyunları kaldırmıyor.
Morgan.
Çok sinirlenen biriyim. Mesela Metin 2 oynadım bir zamanlar. Dayanamıyordum. Milletle bayağı bir kavga ettiğim oldu yani.
Just ride, I'll deal with them.
Most excitement I've had in years.
Milletle bayağı bir kavga ettim. O yüzden hikayeli oyunlar eğer ki böyle şey değilsen, psikolojinin bozulmasını istemiyorsan kesinlikle hikaye bazlı oyun.
Wait till I tell Belisario about this.
Kesinlikle. Lan kafasından vurdum. Nasıl ölmedi o?
No.
Lan! Oğlum adam ölmüyor.
Oh. Oh.
Adam ölmüyor. Adamı o kadar vurdum ölmedi.
Sadie!
Grab the rope, come on.
Evet, Arthur'umuz.
Grab the rope.
Arthur değişir. Çünkü zamanı bitiyor yavaş yavaş.
Look out!
Oh.
There's a bridge up ahead!
Okay, I'll jump down and get you on the other side.
Yukarıda köprü var, dikkat et.
The O'Driscolls hope you know how to spell it.
Evet, şimdi iniyoruz.
Lower! I can't reach it!
İniyorum, iniyorum.
Nearly there! All right, hold it there, Arthur!
Bana vuruyorlar lan.
Up, up, let's get out of here!
Vallahi Seydi bayağı bir hop,
Go.
korkusuz mu derler. Bak, cesaretle aptallığı çoğu insan karıştırır aslında.
I think we're gonna crash.
You have a real habit of stating the obvious, Arthur.
Hold on.
Umarım yine bug yaşamayız ya. Öyle.
Did you break your neck?
I don't think so. Maybe.
Kemiğini kırdın mı diyor. Hayır, sanmıyorum.
Damn it, look! There's more of them on the other side. They must have followed us.
Gel.
Get behind something. This ain't over yet.
Oo.
These goddamn O'Driscolls!
Bu bir.
You can't leave it for one day?
Bu iki.
Just kill these sons of bitches!
Oh, şapkan gitti. Kanka, senin kafan niye o kadar küçük?
Stay down! You're all gonna pay for what you did!
Lan. Senin kafandan niye vuramıyorum? Hı? O neydi lan? Nasıl vurdum lan ben onu?
Look out! More coming in behind us!
Nerede? Vurdum ama o öldü mü?
How many of you does it take, huh?
Neyse. Hey. Aha, aynen. Aynen kardeş.
You boys are a goddamn joke! God damn it! We got more coming out of the woods there!
Hey. Kurşun bitti, kurşun bitti. Hadi hadi hadi.
You got! You ain't goddamn man!
Hey.
You can have all of these men! I'll kill every last one of you!
Think of
Nearly there!
Only a few of them left!
Hey, kaçıyor musun dostum?
Look at those cowards!
He?
Yeah, you run! I'll catch up with you soon enough!
Abi.
Looks like we made it. That'll show 'em.
What the hell is wrong with you? I only left you an hour ago. You can't stay out of trouble for one goddamn hour. You got that poor bastard killed, he was chose.
Sıkıntı yok Burak, ben
I kind of liked him.
They got Colm, the government.
böyle konuşarak sizinle sohbet ediyorum zaten.
They got Colm O'Driscoll. They're gonna hang him in Saint Denis.
Sıkıntı yok kankam.
Hang him. Okay.
Mm-mm. He's already been tried twice for murder and found guilty.
Yunus Slim almıştım.
Sure, no doubt he'll escape again.
No, he won't, because we're gonna make sure of it.
Ben de kullandığım şu anda Slim kullanıyorum.
We have our own problems with the law, in case you ain't noticed.
Dutch will want to see him swing.
Sure, Dutch, he wouldn't even help us with Marston.
Sıkıntı yok Yunus.
And our situation is really messed up right now.
Ne zaman istersen gelirsin. Yarın ben yayın açacağım yine.
You know how things is.
Bastard's gonna swing. I'm gonna make sure of it.
Genelde okul olmadığı günlerin bir önceki gününe şey
Closely followed by Marston.
You saw him?
yapıyorum.
Yes, in the fields.
Çünkü rahat da gece yayını yapabiliyorum.
Okay. Then we go rescue him.
<coughs> From a state penitentiary?
No. But from the fields?
Beklerim Yunus. Her zaman buradayım.
Yes. That we can manage.
It's well guarded.
Guarded, sure, but not behind bars.
No, it's not behind bars.
So, that's how we'll do it. Bust him from his work detail.
I guess.
It's best just the two of us go.
The two of us is all there is, anyhow.
Good, because two is all we'll need. I'll get us a boat, a little one, and we'll sneak in and get him out of there.
Burada bug'a girmiştik. Takılı kaldık.
Meet me at Copperhead Landing.
Sonrasında tabii düzeldi de.
Thank you, Arthur.
Whatever you say, boss.
I heard that.